Değerli oda başkanları, sizlerle çok beraberliklerimiz ve çok hatıralarımız var. Ama şunu da biliyorsunuz ki 7 yıllık Cumhurbaşkanlığı süremin sonuna gelmiş durumdayım. İnşallah Ağustos ayının sonunda Cumhurbaşkanlığım bitecek. 7 yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin birliğini temsil etmek gibi çok büyük, onurlu ve şerefli bir görevi yaptım. Türk milleti, yani milletimiz, halkımız doğudan batıya kadar onların hepsini kucaklamak için elimden gelen her şeyi yaptım. Hatta öyle oldu ki 2007 yılında seçildiğim günleri düşünürseniz ve o günkü olayları düşünürseniz seçildikten sonra hepsini arkamda bıraktım ve aman bu adam Cumhurbaşkanı olmasın diye sokaklara dökülenlere bile hep kapılarımı açık tuttum ve hepsinin geldiği kapı oldu Cumhurbaşkanı. Devletimizi ve milletimizi kaynaştırmak mümkün oldu diye düşünüyorum. Hepiniz bilirsiniz ki en rahat bir şekilde Çankaya sizlerin geldiğiniz, toplantılar yaptığımız, yemeklere katıldığınız, hep beraber iş formlarını gerçekleştirdiğimiz mekan oldu. Bundan tabii ki büyük bir gurur duyuyorum. İnanıyorum ki bundan sonra da artık hep böyle olacaktır. Bundan hiç zaten tereddüdüm yoktur. Şunu söylemek istiyorum. Milletlerin tarihinde zaman zaman sıkıntılı dönemler olabilir. Ama bu sıkıntılı dönemler olgunlukla ve büyük bir ağırbaşlılıkla hep aşılmıştır. Siyasi tarihimize baktığımızda da ne büyük sıkıntılar çektik. Bunların hepsini geride bırakmak, hep geleceğe bakmak gerekiyor. Onun için ben hep geleceğe baktım ve daima gelecekte de bu milletin demin söylediğim farklılıkları, ayrılıkları, çeşitlilikleri, bütün bunları zenginlik olarak görüp hep beraber herkesi kucaklayarak yürümek gerekliliğine inandım. Değerli oda başkanları, Tabii ki 7 yıllık görevim bitti. Ben daha çocukluğumdan beri, öğrencilik yıllarımdan beri hep dernek, cemiyet, daha sonra da siyasi parti, vatan ve millet meseleleriyle beraber oldum. Ve daima milletime, bu şerefli millete hizmet etmeyi de daima en asil, en mukaddes bir görev olarak gördüm. Şüphesiz ki bundan sonra da milletime hizmet etmeye devam edeceğim. Bu millete tabii ki millete hizmet etmenin çok yolları vardır. Bakalım nasıl edeceğiz ama hep beraber, hep beraber olacağız. Çünkü gerçekten bu asil millet çok büyük fedakarlıklar içerisinde bulunmuştur. Yeri geldiğinde şehitler vermiştir. Yeri geldiğinde malını, mülkünü çıkartıp her şeysini vermiştir. Yeri geldiğinde en büyük fedakarlıkları yapmıştır. Dolayısıyla bu millete, bu aziz millete hizmet etmek de en büyük şereftir hepimiz için. Çok şükür bu şerefi bu milleti temsil ederek yaşadım. Bundan sonra da elimden gelen her türlü tabii ki gayreti göstereceğim ve her türlü gayret içerisinde olacağım. Dediğim gibi bu nasıl olur, ne olur? Bu ayrı bir konu. Ama önemli olan bu hizmete devam etmektir. Bu vesileyle aynı zamanda size veda konuşması da tabii yapmış oldum. Rıfat Bey bize veda iftarı vermiş oldu. Sizler, ben de size veda konuşması yapmış oldum.